Ben kamyoncuydum, biliyor musunuz? Bir tiyatro grubu tuttu beni. Anadolu'ya çıktık. Turneye. Rahmetli Macit Flordun vardı. Oğlumun göbek adı ondan. Derken bir oyuncu kaçtı. Bana sen çıkar mısın dediler. Sahneye çıktım. Hayat sahnesine çıkar gibi. Bir daha da inmek istemedim. Sonra kendi başıma bir şeyler yapmaya başladım. Doğru yanlış. Bir gün çok güzel bir kız çıktı karşıma. <laughs> Biliyor musunuz? Ama hakikaten çok güzel bir kız. Aşık oldum. Biliyor musunuz? Sonra çok güzel bir meyvemiz oldu. Adını Umut Macit koyduk. Annemiz gezmeyi çok seviyordu Hakim Bey. Biz artık gezmiyorduk. Sonra bir gün annemiz ben anne olmaya hazır değilim dedi ve gitti. Seneler seneler geçti. Biz büyüdük. Büyüdük Hakim Bey. Annemiz de büyümüş. Ve anne olmak istiyormuş. <laughs> Ne yapalım? Annemiz eğer anne olmaya hazırım diyorsa ve umudumu benden koparmak istiyorsa buna cevap vermeye hazır değilim. Ben biterim. Biliyor musunuz? Umudum biter. Biliyor musunuz? Söyleyecek sözüm biter. Biliyor musunuz? Ben sustum.
Yaz.
Böyle geldiğin gibi gitme, eksiliyorum. Böyle geldiğin gibi gitme, tükeniyorum. Tenimdeki son maviliği sana veriyorum. Gökyüzü üşürse sen de üşürsün biliyorum. Tenimdeki son maviliği sana veriyorum. Gökyüzü üşürse sen de üşürsün biliyorum. Hadi çık gel, seni bekliyorum. Bir gece çıkıp gel, seni özlüyorum. Buralar soğuk, güneşi de al gel, üşüyorum. Toprağına suyun olayım istiyorum. Buralar soğuk, güneşi de al gel, üşüyorum. Toprağına suyun olayım istiyorum. Yollara düşmek için seni bekliyorum. Gözlerinde boğulmak için seni düşlüyorum. Soyu tükenen sevdalara umut ol istiyorum. Başımı kiraz ağacının sen olanına yaslıyorum. Soyu tükenen sevdalara umut ol istiyorum.
Başımı kiraz ağacının sen olanına yaslıyorum. Hadi çık gel, seni bekliyorum. Bir gece çıkıp gel, seni özlüyorum. Buralar soğuk, güneşi de al gel, üşüyorum. Toprağına suyun olayım istiyorum. Buralar soğuk, güneşi de al gel, üşüyorum. Toprağına suyun olayım istiyorum.
Bekle beni küçüğüm. Umudu karartmadan, sevinci yitirmeden bekle. Döneceğim bir gün elbet. Bekle beni. Kış kıyamet bir gün bakarsın çıkıp gelmişim. Varsın azgınlaşsın tipi. Ve uğuldaya dursun dışarıdaki rüzgar. Sakın şaşırma küçüğüm. Üşümüş bir serçe gibi titremesin ellerin. Apansız çıkıp geleceğim. Kış kıyamet olsa da bir gün.
Simit yiyince ortasındaki yuvarlak nereye mi gider? <laughs> Ne bileyim ben yahu. Dur biraz düşüneyim.